Herkese merhaba. Göktürk Satranç Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Lichess'te satranç oynayacağım ve hedefim ilk etapta 2000 olmak olacak. Yeni açtığımız bir hesapla. Umarım videonun sonuna kadar izleyebilirsiniz ve beğenirsiniz. İlk hedefim 2000 olmak, daha sonra daha yüksek hedeflerle de deneyeceğiz şansımızı. Hesabı yeni açtığım için şu an 1500'üm. Rakibim ilginç bir gambit yapmayı tercih etti. Normalde filmi çıkarak koruyabilirdim ama hemen geri verip rahatlamak istiyorum. Atımı D4'e gidebilirim. Biraz sanki iyi bir yer gibi en azından D4 karesi atım adına. Okumu da attım. Şu an sadece C8'deki film çalışmıyor. Onu da bir şekilde çalıştırmanın yolunu bulmalıyım. E5 sürebilirim herhalde. Filmin önü açılsın. C6 oynayalım. Bu filin aktivitesini engelleyelim ilerisi için ki filmi de rahatlıkla oyuna dahil edebileyim. At D5 mantıklı geliyordu ama kaçtıktan sonra at C3 var. İki piyonuma birden atak yapıyor. O yüzden onu istemiyorum herhalde. D3 oynandı. H6. Engelleyelim buraları gelişleri. Fil G4 çıkamıyorum. At F6 şah çekerek aldığı için. Bu at sayesinde biraz alan avantajım var gibi duruyor. Fil çiftini kazanmayı istiyorum. H3. At E3, vezir E3. Filmi kaçayım. Kalemin önü açılsın. E piyonunu koruyalım. A, C2 boştaydı. Oyunu uzattık. Çok hızlı bitebilirdi at C2 aslında. Şu an G4 filmi kaçtığında vezir H6 gibi bir şey vardı. Ama rakibim oralı olmadı pek.
Değişelim. Burayı da alabilirim aslında. Vezir D5 devam. F5'ten sonra bu at çok iyi kalır. F5 oynayabilirim. Başka ne yapabilirim? Kalemi oyuna getirebilirim. Vezir F5 gidebilirim. Vezir G4'e gitsem. At F2 var. Nasıl bir şey yapsak? Hiç emin olamadım. Ama F5 süreyim. Atı kovalım. Güzel yerden. Şu an hem piyon öndeyim hem rakibimin şahı zayıf. Vezir değişirse şahı daha güvende olacak ama bir piyon daha kaybediyor. Şu an 3 tane geçerim var. Herhalde bunu kazanmam çok zor olmayacaktır. Şu an sadece bu piyonları ilerlemem yetecek herhalde. Rakibimin çok karşı oyunu yok gibi. At kazandık ama rakip mat olmayı tercih etti. Yeni bir rakip arıyoruz şimdi. E4 ile başladık. Karakan savunması karşı iki atımı da geliştiğim bir devam yolu tercih ettim. Şu an gelişimde biraz öndeyim. Taşlarımı çıkacağım. Şu an F7 çok zayıf kaldı. Ve sanki hızlı bir galibiyet olacak gibi. Gerçi benim oyunlarıma genelde hızlı galibiyetler olmuyor. Ama bir şekilde uzatırım. İlk hedefimiz 2000 olmaktı. Herhalde bu oyunu yendiğim anda 2000 olacağım. Düştü.
Ve devamında sadece piyon mu kazandım gerçekten? Ben daha fazlası olur diye ümit etmiştim. Ama piyon da yeterli. Ne yapalım? Şimdi kısa rok atabilirim. Her ne kadar bütün hatlar açıkta olsa piyonlarımı geçebileceğini zannetmiyorum rakibin kolaylıkla. F4 sürüp orayı açmaya çalışabilirim. Pozisyonu açmam lazım. Rakibin şahı C3'te de çok düzgün bir yerde durmuyor bence. O yüzden de pozisyonu açmaya çalışıyorum. Ve pozisyon açıldığı anda gördüğünüz gibi rakip şah çok kötü bir pozisyonda kaldı. Şimdi altını kapatmak zorunda. Burayı alabilirim. Bence almadan da oynayabilirim. Rakibin şahı çok zayıf çünkü bu film olduğu sürece. O yüzden hemen bu fili vermek istemiyorum kalite kazanmak adına. Filli alabiliyor sadece. Tercih etmedi. Buraya gidebiliriz. Böyle dönebilirim. Şimdi vezir C2 çok büyük tehdit. Büyük ihtimalle. Vezir C2 değil. Kale C1 oynayacağım. Vezirini ayrılsaydı vezir C2 hemen kazanıyordu. Ama şu an o mümkün olmadı. At C5 boşta. Şu an çatal atıldı. Her iki tarafı da istiyor. E5 herhalde kazanıyor. Sanki kale B1 de mat istiyor gibi. Neyse E5 süreyim. Aa, vezir E6'ya uyudum. Böylece taş üstünlüğümü geri verdim ama hala da bir sürü piyonum vardı herhalde. Onu da kazanacaktım bir şekilde. D5 bir tane mat isteyelim. F7 vezir çıkmak istiyorum. Kale B1 B7'den mat istiyorum. F8 saptırma hamlesi. Açarak şah. Ve zannedersem 2000'i geçmiş bulunmaktayım. Hedefimizin ilk bölümü bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim.